Nasıl video çekilir?
Yusuf bir şey diyeyim mi? Yusuf yaptım Yusuf. Yusuf yaptım. Burası da var.
Bir şey var.
Lan ne yapıyorsun oğlum? Yapma yapma. Ne yaptın oğlum sen şimdi?
Telefonun fotoğrafı.
Bir dakika. Bura ne la?
Oğlum oyun falan oynasana.
Pahalanmış lan bu.
Bir şey yap. Oyun falan oyna.
Hakikaten doğru söylüyorsun lan.
Ben normal.
Hadi bismillah. Oğlum bir de video çekiliyormuş gerçekten, atıyor musun? Vay ya, biz de YouTube çalıyoruz.
Çekiliyor. Çekiliyor. Herkes onu indiriyor.
Oğlum YouTube çalıyoruz. Söylemez. Zaten YouTube'cu oldum. Merhaba arkadaşlar.
Öyle olmaz ki.
Ha?
Öyle olmaz.
Nasıl oluyor?
Adını falan söyleyeceğim gerizekalı.
Ne?
Adını falan söyleyeceğim.
Ha. Ama isim koymadık.
Yaşar.
Nereden koyuluyor?
YouTuber Yaşar.
Nasıl koyuluyor peki?
YouTube'dan. YouTube atıyorsun işte ayarlardan.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Benim adım Yaşar. Yeni YouTube çekmeye başladım. Şu an YouTube atacağım. Yani hemen oyun oynamaya başlıyorum. Başlıyoruz. Abici oluyor musun? Sesler geliyor mu? Geliyor. Geliyor. Kaydetmeyi nasıl yapacağız? YouTube atmayı. Sen ne yapıyorsun oğlum?
İşte onun ayarları var burada.
Aa, ananı. Bunlar ne lan?
Aa, ben bu oyunu biliyorum. Oğlum oyun dondu. Hemen şöyle onu. Ama öyle de olmaz. Hemen M4'ümüzü alalım. M4'ümüzü aldık. Başlıyoruz. Lan dur, oynayamadım. Groza da olmaz ya. Şimdi almak istemiyorum Groza'da da. Ama oğlum ne oluyor? Herkes bir oyundan çıkıyor. Oğlum video çekerken de böyle oynamayız ya. Ananı.
Marked a location.
Lan!
Expired! Watch out!
Sen
Killing spree for the red team!
Sen de öl. Görüyorsunuz arkadaşlar ne kadar iyi oynadığımı. Sen de bakın lan. Artık YouTube'çu oldum. YouTube'çu oldum. Ama 32-14. Ben başlamam gerekiyor. YouTube'a başla de.
Başla.
Allah
Marked a location.
Ah be. Oğlum oradan arkadan gelmişler. Ne yapayım?
Oynayayım mı? Bunların işini bitireyim.
Bekle.
Bunlar ben aslında bitireyim.
Oha, pompalıyla nasıl? Adam sana gelin lan buraya.
Ölürsen ben oynayacağım. Ha.
Expired!
Öl bakalım.
Reloading!
Ölürsen ben oynayacağım.
Abu 34 19. Ben burayı hemen çevirmem. Çevirmem. Lan. Şey nereye götürdük? Bunu bence şu tarafa
Marked a location. The red team is about to win!
Dur lan şu taraf. Bak giderken. Ana lan yürüyemiyorum. Bak oldu. Oo canım birken adamı nasıl da aldım?
Fall back to safe zone. I got supplies.
Eğil.
Reloading!
Yani tabii ki de başlayacağım.
Marked a location.
39'lar.
What the fuck? Yenildik abi. Çeviremedim.
Victory!
Olamaz. Kaç dakika? 5 dakika.
Sıra ben. Değil mi?
Oyna. Ama ben sen ses çıkarma, ben ses çıkarım. Arkadaşlar başladık şimdi. Dur lan başlama. Başlama. Ya yapacağım ne hemen baş.
Yine de Yok bazıları kendilerini göstermiyor. Peki nasıl gösterme oluyor? Bir dakika.
Oynayayım bir.
Buradan bir oynamaya çalışacağım.
Yok ya.
Team match, let's go.
Öldüm. Ölünce. İşte şimdi gidiyoruz. İşte geliyor. Özel Ya.
First point for the red team.
Oynayacağım oyunu. Ver şunu bana.
Ne?
Oynayacağım oyunu.
Oynayacağım da.
Ya senin yüzünden şeyi alamadık. Aldım. O tabanca. Ya ver şunu yürüyemin. Hop. Güzel bir hareket yapamadım. Ana da. O. Pusu korumayınca. O kim lan? Oradan vursaydım. Ben vuramıyorum. 7'ye 5 daha var. Ho. Hoppala. Ya arkadaşlar ben daha oynamıyorum. Oynasam ben bir leş bile vermem bunlara. Ben oynamaya başlıyorum. Artık başlayacağız. Bu arada adım Yaşar, bilmeyenler varsa hemencik yeni video çekmeye başlıyoruz.
Cover me. Expired.
Yat aşağı yallah. Yallah lobiye. Ama ben de öldüm. Tava. Tava gelecek oğlum size, bekleyin daha. Bekle bekle. Oh. Selamun aleyküm. Yallah lobiye. Yallah. Sen de yallah lobiye.
Cover me.
Ananı. Ya arkadan gelmiş. Bu ara iyi oynuyorum. İyi oynamayan ananı. Sen nereden çıktın ya? Bazen ne oyun donuyor oğlum bende. Ya kafayı. Ben başlıyorum abi, yeter artık. Bundan geçeyim. Ben ne yapıyorum ya? Aa baba.
The blue team is in the lead.
Bak bak tavayla geldi. Yallah lobiye yallah yallah. Aa bomba. Ananı şik. Yani tövbe de yani öyle olabilir lan. Öyle şeyler küfürler falan yanlışlıkla kaçırabiliriz. Çünkü o ne lan, ödüm koptu. Oğlum ne oluyor? Lan ne? Hayır. Bu kim lan?
Reloading!
Lan ne oluyor oğlum bana? Oğlum büyü falan mı yaptınız ya? Ben bu kadar kötü oynamazdım. Gel gel. Gel gel kardeş gel. Oğlum gerçekten bana büyü yapmışlar. Ben bu kadar kötü oynamazdım arkadaşlar. Büyü falan mı yaptınız? Ne oluyor oğlum? Bir dakika. Ya gerçekten söylüyorum. Ha büyü yapmışlar ya. Nasıl yok? Oo.
Expired! Target down!
Yallah oraya yallah. 31 32. Şuna bak sen. Ya her yerden adam çıkıyor. Bu ne ya? Yeter artık.
Marked a location.
Bu ara her gün saat
You're losing the The blue team doesn't have a lot of time left.
1-2 gibi video atacağız. Bunu söyleyeyim. Ama şöyle yarın bir gün sonra atıyoruz videoları. Yarın saat 1-2 gibi atarız videoları.
Half of the match is over.
Tamam mı arkadaşlar?
And the red team is in the lead.
Ana ne oluyor lan? Adamlar bize tavayla da. Lan 37 36. 39 30. Öleni mental. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi hadi ölmeyiz ölmeyiz ölmeyiz.
Red team victory.
Bir dur. Bekleyin. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bir dakika.
Arkadaşlar yarın Roblox oynayacağım. Yarın günlerden pazar değil mi?
Hı.
Pazar günü Roblox. Pazar günü Roblox oynayacağız. Pazar günü Roblox oynuyoruz arkadaşlar. Pazartesi günü de futbol oyunu oynayacağız. Bu ara size söyleyeyim. Videoyu kapatıyorum. Hepinize bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.